Balıkesir'in bağrında yanan istiklal meşalesi yalnızca bu şehri değil, bütün vatanı aydınlatmıştır. Ya istiklal ya ölüm parolası ilk kez bu topraklarda canlanmıştır. Balıkesir'imizin kurtuluşu bir şehrin özgürlüğünden çok daha fazlasıdır. Balıkesir'imizin kurtuluşu Türk Kurtuluş Destanı'nın en parlak sayfalarından biridir. Balıkesir İstiklal Madalyası'nı çoktan hak etmiş bir şehirdir. Yiğit Balıkesirlerin beklentisi büyüktür. Hayat anlayışım şudur ki vefası olmayanın bekası olmaz. Artık bu tarihi hak edişin neticelendirilmesi, Balıkesir'imize de İstiklal Madalyası'nın kazandırılması hep birlikte boynumuzun borcudur.